Pingim, pingim normal otuz dokuz yani kırk bir. Ping'de bir problem gözükmüyor ama işte iki yani yayını, oyunu farklı internetlerden yapayım ki daha iyi olsun diye düşündüm. Bakalım onu da denerim. Her şeyi deniyorum işte chat, ne yapayım ben de. Yapacak bir şey yok, deniyoruz. Olmadı üç internet bağlatırız. O da yetmedi beş internet bağlatırız. Yapacak bir şey yok. Düzelene kadar devam. Ne güzel silah yok. Ama bomba verdi, daha ne olsun. Yine silah yok. Burada da silah yok. Burada da silah yok. Burada da silah yok. Burada da silah yok. Burada silah var. Çok hızlı döndüm. Orada biraz ses yapsın smoke, dikkat dağıtsın dedim. İyi demiş miyim?
Neyim fazla lan benim? Yeteneğim. Üf, bir helmet repair kit daha almak isterdim ama çok yer kaplıyor, alamam ya. Oy, orada bir armor repair. Oğlum var ya, aslında hepsini alacaksın. Bir de drop. Bu şaka mı? Şaka vuruşu yaptı galiba. Böyle atılıyor bak. Öğrendin mi oğluşum? Öğrendin mi koç? Geliyorum. Musti, Bahadır, Berre beş abonelik armağan etmiş. Çok teşekkür ettim Berre. Wolfeus, S, R S T Acar hoş geldiniz. Sağ olun. Nerede kapışıyordu bunlar? Şu şeyin üstünde mi? Ha. Belki de altında. Oha, nasıl headshot gitmez ya? Ah be.
Ne? Bu arada bir öncekinden bir milisaniyeyle falan kaçmış olabilir ya. Ve bombayı da aslında güzel atmıştım ama bir şeye takıldı galiba. Ya da bir tek sağa atmışım da duvara çarptı. O bombayı ölür diye düşünüyordum ben. Vallahi M dördü var ama full mü? Full. Let's go. Drop çok uzak. Dikkat, geyik çıkabilir. Green Card çıktı mı bana? Ben başvurmadım. Ben gitmem arkadaşlar yurt dışına. Çok zor ya. Ben gitsem şimdiye kadar giderdim zaten. Ama seçime bağlı belki düşünebilirim. Düşünüp yine gitmeyebilirim yani. Yani şu an buralarda artık birileri olmalı. Özellikle şu kesişim noktasına gidersek buralarda takılalım ya. Gelen olur herhalde. Bomban olmasın lütfen. Varsa da kötü at. Benzinliği patlattım da. Ben ne bok yiyeceğim, kaldım burada mal gibi. Gelme gelme git.
Aa! Çok yakındı be. Ah lan. Erken kalksaydı ayağı yemişti. Ba ah! Nasıl body gider ya? Kafasındaydı abi. Yani görmedim neresine sıktığımı da, yani tavana doğru sıktım, arabanın tavanına doğru. Adamın göğsü arabanın tavanında olamaz herhalde. Nasıl ya? Şu bana supresörle sıkan push kimdi? Abi sıkmasan ne güzel öldüreceğim şunu ya. Öf. Salaksın ki. Salaksın ki yani. Smoke'um bitti bu arada. Beni arıyorsun değil mi sen? Bir kere backstep yemesek mi artık? Yeter mi artık bu kadar backstep? Haritanın her yerinde backstep yemeyi başaran bir mito var burada. Neredesin ha?
Arkama yine bir kişi daha durdu, o da backstep atacak. Ay manyak oldum yemin ediyorum. Şu backstepçiler olmasa şurada dört kill daha çıkarmıştım. Temiz dört hem de. Böyle kılçıksız dört. dört tane araba ayıklamıştım şimdi burada. Kask yok. İçeride vardı bir tane. Hocam bize first aid artı smoke lazım. Bir de boost. Bandaj verdi. Mermi de lazımmış. Bize her şey lazım ya. Şu an benim loot'u baştan yapmam, tekrar yapmam gerekiyor. Boost iyi. Ya şurada çok kill alabilirdim ya. N T try. Oo, oo, oo. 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 Ah bir görsem.
O drop mu lan? Ha bu yüzden burası bu kadar kalabalık. Adam mı o peki? Yok. Bak, baksa mıydım lan acaba? Neyse. Geçer aynı. Kim sıktı lan bana? Ya şu elemanı ayıklardım oradan aslında da. Kötü sıktım. Yani çok kill olamadık. altı aldık ama güzel oyun oluyor. Arabayı salmak ne kadar mantıklı bir karardı bilmiyorum ya. Bunda drop var ha. Önce body shot atmam lazım. Aa. Circle güzel. Arkam gelmesin. Şunu bir vurayım hızlı. Bir tane body shot atmam lazım önce. Yok. Aa yaş yordu. Yordu bu fight. Çökmüş oraya, herkesi darlıyor ya. Şuraya girelim. Buradan bir kask yenileyelim. Buram sal, vuramazsın. İki kaskı olsa onunla uğraşır vururdum da. Okey. Nice.
on dört on üç kişi kaldı. altı kill'imiz var. onunu vurabilir miyim acaba? Arabası zor. Araba. Herkesin drop'u var oyunda. Herkesin. Çok mantıklı değildi galiba ateş etmek. Vursam da ölmeyecekti ki sonuçta. E Lan! Termalim düşmüş. Fuck. Sıçtık. Her kötü gidişin daha kötü gidişi vardır arkadaşlar. Şu adamda drop artı M K var. Ona yakalanırsam sıçtık, öldük yani. Ona yapacak bir şeyim yok şu an. Yok canım. Ciddi mi o? O ne yaptık öyle ya? Bu ne? Hocam ihtiyacım olan hiçbir şeyin olmaması daha zordu bu arada ya. Bu binada biri var. Sende de üç level kask var. Herkeste olduğu gibi. Hem de full. <laughs> Drop silah ne? Almamış. Niçin? Of, bir tane daha verdi. Smoke'lar lazım. Ee, ne yapacağız? Bir tane daha vardı lan. Heh. Çantasını da alalım. Okey, iyiyiz. Circle'ın çok güzel bir yerindeyim ama ben win'e oynamadığım için, yani win'e oynuyoruz da önceliğimiz kill olduğu için çıkacağız mecbur buradan. Manyak buraya alet edevat kurmuş ya. Ulan roket de var ha. Vallahi alır atarım. Şu M K'lı çocuk nerede diyecektim de duyduk. Ama başka oğlum oyunda herkesin şu an şeyi var. üç level set artı drop silahı var. Nasıl bilmiyorum ama var yani. Bunların hepsi bana mı gelecek ya? dört kişi kalmış. Üst camdan bir bakayım. Ananı. Ya bunu kaldıramıyor muyum? Gerçi kalsın ya. Bunun üstünden ha bunun üstünden de boltlayabiliyorum. Şimdi herkesin üç level seti olduğu için aslında D M R daha mantıklı sniper'a göre de. Ya şu arkam yoktur ya. Olmasın. Backstep yemeye gidiyorum. Baksana bunda da var. Bir tane beyaz cili var. Bir tane yeşil cili var. Bir tane ben bu vurduğum adam vurdum. Öldük mü? Vallahi headshot'a yamuluyorum.
Çok da... Aha. Başkası bu. Buraya girmeye çalışan biri var. Şuradan bir yerden sıksam da vursam mı seni? Burada iki vardı. Bir M K'lı, bir de benim vurduğum. M K yukarı çıkmış. Diğerini de vurduk zaten. O çalı tam ağzıma giriyor ya, bayılıyorum ya. Böyle dil atıyorum orada o çalıya. Böyle yapıyorum. Bunda M K var bu arada. Orası safe değil değil mi? Değil. Neden herkesin M K'sı var ya? Baksana o da M K ile vuruyor. Bu da M K ile vuruyor. Herkes M K şu an. M K böyle oyunun. <laughs> Aha, bunu arıyorum. Yeleğim azıcık kırık. Bu arabaya koşmaya çalışacak. Yapma ya. Ulan bana niye hiç göstermiyorsunuz? M K ile karşıma çıkarsa altıma sıçarım. Yok o altını. Aa, dokuz kill almışım. La ne kadar az vurdum ya. Ama hiç dokuz, yani bazen mesela on beş kill alıyorum diyorum. Aha on beş kill ne zaman aldım diyorum. Mesela bu oyunda da yirmi kill almış gibi oldu. Çünkü çok aksiyon vardı. Çok backstep yedik, fight'a girdik orada. Zaten o benzin istasyonunun orada bütün aksiyon orada döndü.
Valla M K, M K, M K. Oyunun sonunda üç, dört kişiydik. Dördümüzde de üç level set vardı. Ee, üç kişi de benim dışımda M K vardı. Bir tek benim vurduğum eleman galiba bu da şeyden dolayı drop silahı alamamış. Ee, galiba drop'u değil de drop'un yanındaki küçük kutuları lootlamış. Oradan bulmuş üç level setini. Ve bu sayede böyle bir şekilde bir oyun geçirmiş olduk. Yani iki win üst üste oldu. İlginç. İnsan şaşırıyor. Elimize sağlık. Cici. Sevgili YouTube. Like atmayı, yorum yapmayı zaten unutmuyorsun. Belirtmedim. Belirtmeyecektim. Ama bazen arada unutanlar var diye söyleyeyim. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.